Bugün Türkiye Futbol Federasyonu çağrısı üzerine Türk futboluna yön vermek ya da Türk futbolunun bir süredir içinde bulunduğu kaosu daha da derinleştirmek adına toplanmış bulunmaktayız. Bir kez daha ve hemen konuşmanın başında söyleyelim. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak bir kez daha ifade etme, etmek isteriz ki bugün bize bu genel kurulda kabul ettirilmeye çalışan, çalışılan söz konusu önergeyi kesinlikle kabul etmiyoruz. Kurgulanmış bir oyunun parçası olmak istemiyoruz. Herhangi bir özel muamele talebimiz de yoktur. Savunma hakkı gözetilerek yapılacak adil bir yargılanma sonucu verilecek her türlü karara ve bunun neticesinde her türlü alternatife saygılı olduğumuzu dile getirmek istiyoruz. Sözünü ettiğimiz yargılama neticesinde yapılması gereken mevcut talimatlar ışığı altında yasal süreçte suçlu çıkacak tüm takım ve kişilere ilgili maddenin karşılığı yaptırım neyse onun uygulanmasıdır. Bunun neticesi küme düşmekse bu da uygulanmalıdır. Ancak bizler gerek başkanımızın gerekse diğer yöneticilerimizin suçsuzluklarına sonuna kadar inanıyoruz ve bunları da ispatlayacaklarından eminiz. Onlara, dolayısıyla da kulübümüze suçluk, suçsuzluklarını ispatlamaları, savunmalarını yapmaları için yeterince vakit tanımadan T F F Genel Kurulu'nu toplayarak, kullanarak karar alınmaya çalışılması yanlıştır. Hukukçulara göre de bir hak ihlalidir. Hiçbir suç tespiti olmamasına rağmen nasıl cezalar uygulanacağının kurgu, kurgusu, kurgulanmasına çalışıldı, çalışılmaktadır. U E F A'yı da iç işlerimize dahil ederek federasyonun on beş Ağustos'ta duyurduğu yönetim kurulu kararının tam aksine sadece ve sadece dokuz gün sonra yirmi dört Ağustos'ta Fenerbahçe'yi UEFA Şampiyonlar Ligi'nden men etti. T F F bu ikinci kararı ile aslında kendisini bir nevi inkar etmiş oldu.
Sayın Federasyon Başkanımız, masumlarsa neden T F F kurullarında yargılanmaktan çekiniyorlar? Neden puan silinmesini istemiyorlar diye yakın zamanda basında bir sorusu olmuştu, söylemi olmuştu. Bize göre bu sorudan önce sanırım federasyonumuza şu soruya yanıtlamasını beklemek en doğal hakkımızdır. T F F olarak siz Fenerbahçe'nin suçlu olup olmadığını bilmeden veya bilmiyorsanız peki neden Şampiyonlar Ligi'nden bizi men ettiniz? Üzülerek bunu ifade ediyorum. Çünkü zor bir iş, karmaşık bir durum ama bu süreçte ne yazık ki bizlere göre federasyonumuz güvenilirliğini yitirmiştir. Bizim bu bağlamda hiçbir yargı sürecinden korkumuz yoktur. Kendimize güvenimiz tamdır. Sonucunda suçlu çeker, çıkarsak suçumuzu da çekmeye, onurumuzla razıyız. UEFA nezdinde Türk futbolunun haklarını yeterince koruyamayan, kamuoyu etkisi altında kalan, hukuk yerine lobilere teslim olan bir yönetim anlayışının disiplin soruşturmasını layıkıyla yapabilmesi hususunda çok ciddi tereddütlerimiz söz konusudur. Bu kaotik ortamın içinden çıkabilmek adına Türk futbolunun selameti için beyaz bir sayfanın açılması kaçınılmaz olmuştur. Bu bağlamda Türk futbol yönetiminin bir güven tazelemeye ya da bir, yönetim, bir yeni yönetime ihtiyaç duyduğu aşikardır. Umarım bu toplantının bu istikamette faydası olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Koç. Efendim söz Ahmet Sarp'tadır. Buyurun Ahmet Sarp.